Geldim güzel karıcığım. Geldim. Derya.
Konuşabilir miyiz?
Tabii buyur içeri.
Yok, girmeyeceğim. Burada konuşsak daha iyi.
Ya endişelendim şimdi, böyle olmaz ki. Gel buyur içeri lütfen. Lütfen Derya. Lütfen böyle ayaküstü olmaz. Buyur. Merak ettim şimdi. Kıvanç'la alakalı bir durum mu? Mert.
Mert. Ben Mert'le ilgili bir şeyi senden sakladım. Yalan söyledim. Gerçi herkese yalan söyledim. Yalan söyledim. Daha doğrusu herkese yalan söyledim. Biz Mert'e bazı testler yaptık ve bu testlerin sonucunda Mert hasta. İlik kanseri. Ve eğer doğru ilik bulunamazsa Mert...
Evet, tamam Derya, sakin ol, sakin ol bak. Sen daha iyi biliyorsun, tıp gelişti, doktor imkanlarınız var çok şükür.
Biliyorum, biliyorum. Benim sana ve Mert'e söylemediğim çok büyük bir sırrım vardı. Allah biliyor ya. Mert hasta olmasaydı muhtemelen söylemeyecektim. Ama bunu söylememenin de çok acımasızca olduğunu biliyorum. Eğer öğrendiğinde bana kızarsan, yardım etmek istemezsen çok iyi anlarım. Ama ne olur ona yardım et. Bu yüzden yardım etmemezlik etme ne olur. Ne olur. Çünkü Mert senin oğlun.
Gelsin hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum. Bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırla.